Selam arkadaşlar. Sonunda örgü kaynak sırası Melody'ye geldi ve bu videoda tüm merak ettiğiniz soruları cevaplayacağız. Öncelikle bu muhteşem güzellikteki A kalite yüzde yüz gerçek saçlarımızı size göstererek başlamak istiyorum. Şu an elimizde bir adet arka, iki adet yan olmak üzere üç adet tres kaynak vardır. Toplam iki yüz gramdır. Ve arkadaşlar yüzde yüz gerçek saç olduğu için her işlemi yapabilirsiniz. Tabii ki de genelde çok yıpratmamaya dikkat edin. Hazırsanız başlayalım. Saçı takacağımız yerden ayırarak ipince bir afro örgüsü yapıyoruz. Tabii ki de en önemli unsurlardan biri de bu şekilde ipince örebilmek. Ve sonrasında tresimizi üzerine dikiyoruz. Bu işlemi yan taraflar için de yapıyoruz. Gördüğünüz gibi dikme işlemi olduğu için kesinlikle ama kesinlikle saça hiçbir zarar vermiyor. Yapıştırıcı yok, keratin yok, boncuk yok. Aksine saçınız örgünün içinde uzayıp kendi yağıyla beslendiği için çok daha sağlıklı uzuyor. Ve bu arada saçımız bitti. Wow, gerçekten büyüleyici görünüyor. Bu muhteşem saçların bakımı da çok kolay. Aynı saçınızı iki ayda bir otuz dakikada tekrardan diktirebiliyorsunuz.